Anam benim.
İsmail tekme koyup karnını yaracağım, hadi söyle.
<laughs>
Bak şimdi otuz yıllık memur oldun. Şu masaya şöyle bir kola ısmarlamadın dik yine. İçeride poğaçalar şirketten.
Aha.
Bir iki litrelik fanta ısmarlamadı.
Hı.
Şöyle e ben deden can şimdi.
Yürü Barış yürü. Yürü Barış yürü.
Başla.
Çıkıp dağ başına kalksam bir zaman,
Ve ve
ne arayan olur kardeş, ne soran olur. Kuşlar gibi yuva yapsam dağlara, ne kınayan olur, ne gülen olur. Kuşlar gibi yuva yapsam dağlara, ne kınayan olur, ne gülen olur. Hemen be. Değil mi?
bir al bakayım nasıl oldu ona göre.